Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün babaanneme gidiyoruz, vlog çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Haydi bakalım başladık.
Evet.
Başladık, yeni videomuz hayırlı olsun. Evet, Ezel'e bir tane araba aldık.
Bakın ne aldı.
Gittik Ezel'e bir tane kamyonet aldık. Dün de Ertuğrul Bey'e otobüs almıştık. Ertuğrul şimdi kıyameti koparıyor tabii ki onu aldık diye. Hüngür hüngür ağlıyor. Değil mi Rümeysa?
Evet arkadaşlar, ama dün de onu almıştık. Dün almamıştık.
Evet.
Bugün de Ezel'i aldık. Ertuğrul almadı. Ağlıyor, haksızlık yapıyor.
Evet, videomuzun sonunda videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Değil mi Rümeysa?
Evet. Abone olmayı ama abone olmayı çatır çatır unutmayın.
Evet. Parktan gidelim.
Evet.
Evet, parka giriş yaptık. Muhammed iyicene çıldıracak, yapma.
Çarptı. Buradan gidelim mi?
Hadi yürü. Hadi gel Aleyna, Zeynep. Rümeysa yürü. Çekeyim seni.
At hadi hızlıca at. Ben de atabilir miyim? Tamam.
Ertuğrul halen ağlıyor.
Ana ters gitti.
Ertuğrul'a şimdiye kadar bir sürü oyuncak aldım. Bir tane Muhammed'i aldım diye kıyameti koparıyor. Yol ver geç.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Evet. Zeynep, Aleyna gelsene.
Tamam.
Aleyna modda değil.
Hadi sıra sende.
Zeynep yürü.
Ters olmadı. Annem geliyor. Çok güzel gitti.
Evet. Bayağı hızlı bir şekilde gitti.
Yaprakları da toplayalım hadi.
Hayır, çok fazla doldurmayın. Hadi ilerleyin, ilerleyin.
Ya toplayalım.
Hadi gel.
Çok Güneşten hiçbir şey göremiyorum.
Zeynep hadi yürü Zeynep. Uyuşuk Zeynep, hadi Zeynep. Yürü.
Arkadaşlar burada minnak minnak bir kedi var.
Evet, minnak bir kedi var. Kedicik burada oturuyor. Kedicik. Ne haber? Kedicik ne haber?
Sen, sen bir şeye bakma be.
Hadi gel gel bırak gel. Gel karışma.
Hadi gel hadi.
Kamyonu devirdin. Oğlum ne yaptın?
Çok dayandılar sana. Bak altına atmış şişeye.
Hadi buradan gidelim.
Ortaya koydum. Şöyle.
Çimenliğe girdim. Allah gitti.
Hapşırdım.
Gitti arkadaşlar. Şimdi çimenlikten yol alıyoruz.
Çok yaşa sen de gör diyeceğim.
Anam ters ters attı.
Kendi kendime. Yavaş.
Burada merdivenlikten inmeyi çok seviyorum.
Bırak kızım bırak, düşürürsün bırak. Gel gel aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar buradan merdivenden hızlı inmek çok güzel oluyor. İniyorum. Baba beni çekmeyeceğim. Üç, iki, bir. Arabama bırak.
Hadi bakayım kız mı iniyor? Arabanı atma, kırılır oradan. Hadi Zeynep sen de in. Bakayım nasıl iniyorsun.
Evet, inin inin inin.
Tamam bekle orada.
Annemleri bekleyelim.
Bekle. Hadi gel Aleyna.
Ha, oradan oradan. Ondan Allah gitti. Oradan baktım şurada diyorsan.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Gönder.
Ay ters.
Hadi.
Ama teyze gidiyor.
Hadi. Hadi.
Gidiyor.
Hadi aşağı gidiyoruz. Devam et.
Arkadaşlar tekrardan çok hızlı.
Yavaş. Yavaş.
Baba gel.
Bekle orada bekle.
Açıyoruz ama.
Hayır atma, kırılır. Atma olmaz. Bak Ezel bir daha oyuncak almayacağım sana.
Tamam abla.
Atma.
Ama burada bakalım bitecek mi?
Oğlum kırılır diyorum, kırılır. Oyuncağını kır. Daha yeni aldım, paramparça ettin şimdiden. Ezel ceza yersin, oyuncak almam bir daha.
Baba yavaş atmayınca olmuyor.
Burada atma, burada atma. Taşlık var burada. Burası olmaz.
Ama bak şunlarda atabilirsin. Bak şu taşlarda.
Hadi gel devam et. Devam et. Buradan devam et.
Evet, bunlarda atabilirsin.
Rümeysa en çok seni çektim bugün.
Evet. Çünkü ben arkadaşlarımı çok seviyorum.
En şu anda işlerinde en enerjik olan sensin. Zeynep'le Aleyna'nın pili bitmiş bugün. O ikisini çekmeyeceğim.
Çünkü ben arkadaşlarımı çok seviyorum.
Evet şu anda senle Muhammed. Bu video senle Muhammed'e ait. Ama çıkmayın oraya. Çıkma. Buradan devam et. Muhammed gel.
Arkadaşlar şimdi Spiderman alacağım. Öyle değil ben.
Uçuyor mu? Ne yapıyorsun?
Evet. Üç, iki.
Uçmaya mı çalışıyorsun? Kırdın. Ben sana diyorum ki burada olmaz. Burada olmaz.
Arkadaşlar
Tam burada, burada olmaz. Burada olmaz. Burada olmaz.
baba.
Tam geriye dön. Geriye dön.
Arkadaşlar şimdi Superman olacağım. Baba suyu göster.
Evet, suya geldik. Balık var mı balık?
Bilmiyorum.
Evet, suyu da çekiyoruz. Şelale burası.
Buraya bunu atacağım.
Rümeysa'nın şelalesi değil mi Rümeysa?
Evet. Adı Rümeysa.
Hadi gel.
Rümeysa şelalesi. Arkadaşlar ateşine ne koydum. Şimdi.
Rümeysa bekle. İlerliyoruz şu anda.
Arkadaşlar buranın adı Rümeysa Dünyası.
Devam et.
Burası Rümeysa'nın.
Parktan, parktan çıkana kadar çekeceğiz bu videoyu. Tamam dur, ben aşağı iniyorum. Önden gideyim.
Arkadaşlar orası Rümeysa'nın şelalesi. Burası Rümeysa'nın merdivenleri. Yani anlayacağınız burada her yer Rümeysa'nın dünyası.
Evet, bu kaçıncı kat Rümeysa?
Bir de işemediğin dünyası değil mi abla?
Üçüncü kat mı?
Bu meleklerin dördüncü katı.
Dördüncü kat. Dördüncü kattan indik. Dün biz burada mangal yaptık değil mi?
Evet. Oo, baba kedileri çek kavga
Aa, köpüş var orada, köpüş yatıyor.
kedi.
Köpüşü gördün mü?
Aa, bizim dünkü evimiz.
Ha, kedi, kediciklerimiz burada.
Bizim dünkü evimiz.
Evet gel. Gel bak burada kedi. Bak Garfield burada. Pis, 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 pis. Buradaymış bak. Dünkü kedimiz burada gel. Karışma. Pis, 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 pis. Gel. Gel kaçma gel.
Adı neydi baba?
Hadi gel gidiyoruz gel.
Biraz korkak bir kedi. Sürpriz.
Hadi gel.
Çok eğlenceli.
Hadi buradan devam et.
Bana bakın bana bana. Ay oturuyorum.
Hadi gel. Hadi gidiyoruz buradan gel.
Hadi de.
Buradan çıkalım. Yavaş. Rümeysa buraya gel. Buraya. Buradan iniyoruz. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Gel.
Arkadaşlar kediyi sevdim. Çok tatlı.
Muhammed kırdın.
Kırmadım.
Kırdın, paramparça ettin Muhammed.
Baba şimdi Rümeysa'nın özel dünyasındaki özel melek merdiveninin beşinci katına gidiyor.
Evet bakalım. Bakalım kaçıncı kata gelmişiz.
Ee, cüden edelim.
Bir kat daha var. Arkadaşlar şu ikisine bakın, ruh gibi olmuş. Ruh ruh.
Çocuk diyor ki abi kanalımın ismi ne diyor şuradaki çocuklar?
Ruh ikiniz.
Diyor ki abi kanalını sildin mi?
He. Duymadım ki.
Diyor ki abi kanalını düştü burada.
Söyleseydin. Hadi devam ediyoruz.
Ben yuvarlandı.
He?
Çağırıyor.
Ertuğrul'a söyle de ki ben ona küsmüşüm. Ben ona küstüm. Ben Ertuğrul'a küstüm. Anam. Kedicik gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Kediye bak kediye. Bak bak. Pis, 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 pis. Evet. Burada da var. Burada da var. Pis, pis, pis. Karışma. Karışma, korkmasın. Gel. Pis, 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 pis. Kedicik. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel kedicik. Gel. Gel.
Baba seni
Ertuğrul gel, kedi var. Ertuğrul gel.
Baba.
Tam ağlama, kedileri sevelim gel. Nerede yavru?
Burada yavru var annesinin yavru anne.
Tamam annesi kızar, annesi kızar gel. Gel annesi bize kızar gel.
Mama.
Gel.
Mama.
Efendim oğlum.
O zaman abim O zaman abim niye aldı?
Bana bak. Ne?
Ama o zaman abim aldı.
He.
Arkadaşlar çok mutluyum.
Çünkü çünkü sana çünkü sana sana dün aldım. İn yavaş, yavaş in, yavaş in. Gösteremiyorum şu anda. Yavaş in gel. Zeynep gel. Gel Ertuğrul. Tamam gel. Gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ay burada sıkışıyorum. Tutar mısın yavaş aşağı?
Hadi gel. Şimdi söyle, dinliyorum seni. Aşağı in, hem in hem söyle, hem in. Gel. Söyle.
Abim aldım diye dedi.
Çünkü sana dün aldım, abiye almadım.
Diyor ki abiye neden büyük alıyorsun bana?
Şu çimenlikten gidelim, şu çimenlikten.
Baba. Diyor ki abiye neden büyük alıyorsun bana küçük alıyorsun?
Hayır. Yok, parka gitmiyoruz aşkım.
Parka gidelim lütfen.
Parka gitmiyoruz. Hayır.
Bu.
Söyle. Ağlama. Ağlamadan anlatır mısın bana? Beni dinle, bana bak. Ağlamadan söyle. Dur orada. Söyle.
Baba.
Heh.
Abim neden? Abi neden aldım? Baba gitmeden parka girer miyiz?
Tamam. Sana da alacağım.
Baba.
Kızdırma Rümeysa. Dur, konuşu konuşurken kesme.
Gitmeden parka girer miyiz?
Gel. Heh. Tamam, yarın alacağız sana.
Baba.
Ağlamasan, ağlamasan sana da gelirken alırız, tamam mı?
Gitmeden parka girer miyiz? Gitmeden parka gider miyiz?
Duydun mu? Bana bak bana. Duydun mu? Ağlamasan sana da gelirken alırız. Ama bir de öyle markette ağlama, çığlık atma. Herkes bize baktı, bize güldü, değil mi?
Baba bak şans şeyi.
Öyle değil mi?
Arkadaşlar.
Hı. Hadi yürü.
Güneşte bak baba. Atılıyor.
Evet.
Atı.
Ağlama Ertuğrul. Hadi.
Baba parka gider miyiz gitmeden?
Ağlama. Yok, parka gitmeyelim, parka gitmeyelim şimdi.
Parka gidersek çünkü çıkışımız olmaz değil mi baba?
Biz akşam geleceğiz parka. Evet.
Baba buradaki parka görelim. Tamam.
Akşam. Hadi tamam, ağlama. Akşam. Aa, civciye bak.
Ana civciv.
Ee, küçücük. Yürü. Hadi yürü, tam karışma, karışma, yürü.
Anne civciv.
Ha, ablaların ablaların gel, karışma, gel. Hadi yürü kızlar.
Burası harika.
Kızlar hadi. Ertuğrul. Oğlum bırak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yaprağın kırılmasının sesini dinleyin.
Civcivi gördün mü? Gördün mü ne kadar güzel civciv?
Arkadaşlar.
Hadi yürü.
Yaprakların kırılma sesi.
Evet hadi yürü. İlerleyin, ilerleyin.
Yaprakların kırılma sesi.
Evet. Söyle, söyle.
Abi neden aldığını bitti diyordun. Bir baba bitti.
Tamam. Sana da akşam alacağız. Gelirken, tamam mı?
Baba ya.
Tamam. Sana gelirken alalım, tamam mı? Ama böyle ağlamaya devam edersen almayacağım demiştim sana, değil mi? Tamam, ağlama, alacağım. Bak kediye bak, gel kediye bakalım. Kızlar hadi. Burada da var kedi. O da güzelmiş.
Abi dur.
Dur, ne kadar güzel bak. Ha, gördün mü? Yavaş yavaş. Oo.
<laughs> Pati atıyor.
Pati atıyor. Gel. Gel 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 gel, pati atıyor, gel.
Aa, Elsa çiçeğimiz. Bura bizim olsun.
Yavaş. Efendim Ertuğrul. Hadi yürü. Hadi gidin. Söyle.
Abi, abi, abi neden abi bir şey diyordun?
Kedicik. Yok ağlamaz, karışma.
Ağlıyor.
Heh.
Ya dur Ali Rümeysa ver bir.
Akşam alacağım dedim ya, akşam. Şimdi babaanneden çıkalım, sana da alalım, tamam mı?
Bir saniye arkadaşlar.
Babaannenin evinden çıkalım. Ertuğrul kime diyorum ben? Bak kediye bak, kediye bak. Karışma.
Tamam bana ya.
Söyle.
Arkadaşlar.
Tamam alacağız, sana da alacağız.
Baba beni bir çeksene. Baba bu videoda ben çok gözüktüm değil mi?
Almayacağım sana Ertuğrul.
Baba beni bir çeker misin? Baba bu videoda ben çok gözüktüm değil mi?
Evet hadi ilerleyin.
Aa, manyak. Sana saç yapacağım bunlarla.
Bak kedinin rengine bak, kedinin rengine bak, bak bak renge bak.
Aa, çok güzelmiş.
Gördün mü?
Sarı, siyah.
Bak bak Ertuğrul, kedinin rengini gördün mü?
Ben onu şimdi
Tamam gel. Söyle, dinliyorum seni.
Abi neden aldı? Bir şey de diyordum, benim abim bir şey de demiyordum.
E sana ben dün aldım ya. Sana da dün aldık.
Ya bak onu de ya ya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Abi neden
Bağırma, bağırma. Yeter ama bağırma bu kadar.
Abi neden aldı? Bir şey de diyordum, benim abim bir şey de demiyordum.
Nereye götürmüyorum?
Abi neden aldı? Bir şey diyordum, benim abim bir şey de demiyordum.
E seni de götüreceğim. Kim diyor götürmeyeceğim? Hadi tut elimi.
E abam araba.
Ya yok, o arabasını sen yoldayken aldık ya. Onun için. Şimdi zaten Ebu Bekir'e göstermesin. Ebu Bekir'e gösterse Ebu Bekir alır ondan. Değil mi? İstersen bunu Ebu Bekir'e verelim. Sana abiye gelirken bir tane alalım, olur mu? Bunu Ebu Bekir'e verelim mi? Parmağım çıkmış. Evet. Bunu Ebu Bekir'e verelim. Sana abiye gelirken alalım. Gel.
Param, param düştü.
Hadi gel. Nereye düşürdün?
Parasını düşürdün. Nereye düşürdün?
Nereye düşürdün paranı? Başka yere düşürmüşsün. Burada değil. Hadi gel. Gel ben veririm sana, gel.
Ben sana veririm.
Gel ben vereyim, gel. Gel. O başka yere düşmüş. Gel ben sana vereceğim, gel. Hadi gel. Hayır, hayır, oraya çıkılmaz. Çok ayıp senin yaptığın. Oraya çıkılır mı hiç? Muhammed hadi yürü. Üstünden atlayabilirsin o şeylerin ama oraya çıkma.
Evet Muhammed sen de çık bakayım. Sen de atla. Hadi atla bakayım. Tamam. Dikkatli ol.
Atladık. Baba ayağım tutsana. Bu gördüğünüz
Hadi yavaş.
arkadaşlar.
Yavaş.
Arkadaşlar.
Yavaş. Çekil Muhammed atlasın.
Lan oğlum elektrikler bakayım.
Hadi hadi atla. Tamam.
Arkadaşlar bu benim seksen yıllık arkadaşım.
Araba vereyim ki.
Evet hadi gel orada Aleyna'ların yanında oturup videomuzu videomuzu sonlandıracağız burada.
Bu da benim bin yıllık arkadaşım.
Evet toplanın, videomuzu sonlandıracağız. Hadi bakalım.
Aha. Ben de buradayım.
Evet hadi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonunda videomuzu beğenip ne diyorsun?
Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Abonelerinizi bekliyoruz bol bol.
Bay bay.
Değil mi? Kızlar siz ne diyeceksiniz?
Ben kaçtım. Sizi çok seviyoruz.
Abone olun.
Tamam Zeynep.
Abone olun.
Evet.
Hayatımızda büyük bir yeriniz var.
Evet hadi.
Evet.
Allah'a ısmarladık şimdilik.